Selam yükselen boğalar. Ben size kart çekmeyi unuttum işte Merkür Retrosu ama hemen dank etti. <laughs> Sizin niyetinize güzel bir mesaj kartı almak istiyorum. Hemen kartlarıma sizin niyetinize bir çekim yapayım. İnanır mısınız kendi kendine atlıyorlar ve çokça atlıyorlar. Hemen mesajlara bakalım. Sevgili arkadaşlar, hayatınızda birileriyle ayrılık yaşayacaksınız. Bunlar sosyal hayatınızda özellikle Merkür Retrosu ile alakalı bazı kişilerle ayrılıklar olacak. Sosyal ilişkiler, belki de arkadaş olarak gördüğünüz kişiden vazgeçeceksiniz. Onun dostluğunu ve arkadaşlığını geride bırakacaksınız. Yeni başlangıçlar var. Evet, paralar biriktiriyorsunuz <laughs> sevgili yükselen boğalar ve tutumlusunuz her zamankisi gibi bir şeyler için adımlar atıyorsunuz. Aceleci davranmayın. Ateş enerjisi çok çıktı. Ben yeni başlangıçlar görüyorum. Hayatınızda yeni yeni minik minik başlangıçlar var. Bunlar kendinizle ilgili, kendi hayatınızla ilgili, yani neyi hedeflediyseniz onlarla ilgili başlangıçlarınız var. Başlangıç kartlarınız çıkmış, öncü kartlar geldi. Hayatınızda öncü işler yapacaksınız sevgili boğalar. Evet, mesajlarımız bu ay size buydu. Tarotta çıkan yorumu yaptım. Teşekkürler. Unuttuğum için telafi edeyim dedim. Hoşçakalın.